Hayatta beni en çok mutlu eden şey günün sonunda eve gittiğimde emekleyerek paçalarıma tutunan ve ağzından anlamsız kelimeler dökülen bir yaşındaki biricik oğlumu kucaklayarak bağrıma basmaktır. Korunmaya muhtaç o masum varlık hayatımdaki her şeydir. Köyün dışarısında olan bahçe evimiz yaklaşık 500 metre uzunluğunda, etrafı sık kavak ağaçlarıyla çevrili, bakımsız bir araç yolu köye bağlamaktaydı. O gün yine her sıradan gün gibi evimizin yanında bulunan bahçede çalışıyordum. Bahar aylarıydı. Ağaçlar yeşil elbiselerine bürüneli fazla olmamıştı. Bazılarına kış ağır gelmiş ve dallarından bir kısmını bahara çıkarmayı başaramamıştı. Ben de elimdeki testereyle onları bu kuru uzuvlarından arındırıyordum. Öğleden sonra dallarından gövdesine kırmızı ve koyu kıvamlı bir sıvı akmış bir ceviz ağacına gelmişti sıra. Daha önce hiçbir ağacı bu halde görmemiştim. Bahçeyi birkaç gün önce dolaştığımda bu ağacı bu şekilde gördüğümü hatırlamıyordum. Muhtemelen bu birkaç gün içerisinde benim bilmediğim bir parazit türü bu ağaca musallat olmuş diye düşündüm. Ben küçük bir çocukken de devasa bir boyuta sahip olan bu ağacın dedemin gözünde hep özel bir yeri olmuştur. Dedem gençlik yıllarında bir gün bahçede çalışırken bahçe kapısı istikametinden birinin dedemin ismiyle seslendiğini duymuş. Kapının önüne gittiğinde ihtiyar bir adamın beklediğini görmüş. Dedem kim olduğunu sorduğunda adam Ateşler köyünden geliyorum. Köy köy dolaşıp tohum satıyorum demiş. Dedem o köy nerede? Daha önce hiç duymamıştım deyince adam parmağıyla güneydeki dağları işaret etmiş. Dedem adımı nereden biliyorsun diye sormuş. Adam cevap vermiş. Az önce sizin köydeydim. Birkaç kişiye tohum sattım. Ahaliye civarda başka ev olup olmadığını sorunca bana senin adını söyleyip burayı tarif ettiler demiş. Ve yanında yerde duran çuvalın içerisinden küçük bir testi çıkartıp soğuk suyun var mı? Yol için biraz su doldurayım demiş. Dedem gel içeride kuyu var deyince adam yerdeki çuvalını sırtlayıp sanki orayı daha önceden biliyormuş gibi direkt kuyunun olduğu yere doğru yürümüş ve kuyudan su çekip testisini doldurmuş. Elini yüzünü yıkayıp kuyunun yanına oturmuş ve derin bir of çektikten sonra ağzının içerisinde kendi kendine zaman gelmiş diye söylenmiş. Dedem anlayamadım ne zamanı deyince adam ahir zaman, artık hiç insanlık kalmamış, gün gelecek insanlar birbirlerini yiyip bitirecek demiş ve tohum almak ister misin diye sözlerine devam etmiş. Dedem sağ olasın gerek yok demiş. Adam o zaman sana ceviz vereyim. Çok verimli bir cinstir. Para mara istemem. Sana hediyem olsun demiş ve çuvalından bir beze sarılı bir şey çıkarıp al bunu. İçerisinde 3 tane ceviz var. Bunu bu şekilde bezle birlikte bir çamura göm diye sözlerine devam etmiş.
Dedem beze sarılı cevizleri alıp hemen oracıkta kuyunun yanındaki balçık zemine o şekilde gömmüş. Adam gidecek yolunun çok olduğunu söyleyip müsaade istemiş. Dedem adamı uğurlamak için ona bahçe kapısına kadar eşlik etmiş. Adam giderken dedeme dikkat et demiş. Dedem neye dikkat edeyim diye seslenmiş ama adam cevap vermemiş ve ardına bile dönüp bakmadan yoluna devam etmiş. Dedem davranışlarının ve konuşmalarının anormalliğini de hesaba katarak adamın akıl yoksunu biri olduğu kanaatine varmış ve bahçeye geri dönerek çalışmaya devam etmiş. Aradan yıllar geçmiş ve o üç ceviz üç gövdeli büyük bir ağaca dönüşmüş. Köyde ağaçlarını sulaması için her köylüye haftanın belirli gün ve saatlerine göre sulama kanalından gelen su paylaştırılmış. Ağaçlarını sulaması için dedeme yıllar önce bir gün gece saatlerinde su verilmiş. Zifiri karanlık bir geceymiş. Ağaçların bir kısmını suladıktan sonra gecenin ilerleyen saatlerinde sıra üç gövdeli ceviz ağacına gelmiş. Elindeki gaz lambasını ağacın küçük dallarından birine asmış ve o cılız ışık altında elindeki kürekle su yolunu değiştirmek için uğraştığı sırada ağacın üzerinden sanki bozuk radyo frekanslarının sesini andıran bir cızırtı duymuş. Sesi duymasıyla birlikte sesin geldiği yerden beyaz bir ışık yayılıp çevresini aydınlatmış. Dedemin ışığın ve cızırtının kaynağını görmek için başını yukarı kaldırırken "İntebi" diye bir ses duymuş. Başını yukarı kaldırdığı sırada ağacın dallarından birine oturmuş, saçlarını tarayan ve beyaz bir ışık saçan, beyaz elbiseli genç bir kadın görmüş. Dehşete kapılan dedem bunun şeytani bir varlık olduğunu düşünüp elindeki kürekle kadına vurmak için hamle yapmış, fakat daha küreği kaldırır kaldırmaz ışık sönmüş. Cızırtı susmuş ve kadın kaybolmuş. Küreğin metal kısmı boş dal üzerine binmiş. Sap kısmı ise ağaçta asılı duran gaz lambasına çarpmış. Kırılan gaz lambası ağacın kök kısmına düşüp alev almış. Dedem alevleri söndürmeden koşarak oradan uzaklaşmış. Ertesi sabah gittiğinde ağacın gövde kısımlarının az miktarda yandığını görmüş. Muhtemelen bendinden taşan su ağacın kök kısmından kaynaklanan alevleri söndürmüştü. Dedem köyün hocasına o gece duyduğu intebih kelimesinin ne anlama geldiğini sormuş ve dikkat et anlamına geldiğini öğrenmiş. Bu ağacın 3 tane gövdesi vardı ve her bir gövde 3 dala ayrılıyordu. İşte bu dallardan birinde hiçbir yaşam belirtisi yoktu. Kuruyan dalı kesmek için ağaca tırmandım. Yerden yaklaşık 1,5 metre yüksekliğinde bir dalın üzerinde durup kuru dalı kesmeye başladım. Kesilen yerden ağacın gövdesinde akmakta olan aynı kırmızı sıvı kan akmaya başladı. Dalın henüz bir kısmı kesilmişti ve ben bu olup bitene anlam vermeye çalışıyordum. O sırada arkamdan bir cızırtı duydum. Başımı çevirdiğimde tam gözlerimin önünde bir çift sarı göz ve soluk bir kadın yüzü gördüm. Kadın gözlerimin içine bakarak "İntebih" dedi. Genç bir kadın yüzüne sahipti ama ses tonu yaşlı bir kadının sesine aitti. O an korkudan dengemi kaybedip sırt üstü yere düştüm ve başımı sertçe yere çarptım.
Daha sonra geçmiş yıllarımla ilgili bir takım bölük pörçük rüyalar gördüğümü hatırlıyorum. Gözlerimi açtığımda ağacın altında sırt üstü yatıyordum. Muhtemelen 1 ya da 2 saat yerde o şekilde yatmıştım. Güneş batıdaki tepelerin üzerine iyice yaklaşmıştı. Acaba ağacın üzerinde gördüğüm kadını gerçekten mi görmüştüm? Yoksa sadece ayağım kayıp düştükten sonra yerde baygın yatarken gördüğüm rüyalardan biri miydi bu da? Kalkıp eve doğru yol aldım. Kapıyı çaldığımda eşim açtı. Kucağında oğlum vardı. Oğlumu kucaklayıp oturma odasına geçtim. Odada oğlumdan birkaç ay küçük gibi görünen başka bir bebek daha emekliyordu. Oldukça esmer ve zayıf bir bebekti. Herhalde komşuların biri kısa süreli bakmamız için bize bırakmıştır diye düşündüm ve mutfaktaki eşime "Hayatım, bu bebek kimin?" diye sordum. Eşim bulunduğum odaya girdi. Başımda dikilip endişeli bir ifadeyle bana baktı. "Ne oldu? Neden öyle bakıyorsun?" diye sordum. "Sen iyi misin?" diye karşılık verdi. "Bilmiyorum, bugün düşüp başımı yere vurdum" dedim. Eşim, "İnsan kendi kızını hiç unutur mu?" dedi. "Ne yani, bu çocuk bizim mi?" dedim. "Nasıl olurdu? Bizim sadece bir çocuğumuz vardı." Belki de ben öyle hatırlıyordum. Belki de başımı çarpmamın etkisiyle kısmen hafızamı kaybetmiştim. "Adı ne peki?" dedim eşime. Eşim, "Onun adı Lahab" dedi. "Bu nasıl bir isim? Ne anlama geliyor?" diye sordum. "Yalın alev anlamına geliyor" dedi. Kafam iyice allak bullak olmuştu. Kendimi iyi hissetmiyordum. Biraz hava almak için dışarı çıktım ve kapının önünde durup etrafa baktım. Gökyüzü kızıl bir renge bürünmüştü. Yaklaşık 50 metre ötedeki yaşlı çınar ağacının altında keçiler ve buzağlar otluyordu. Hava kararmadan hayvanları ahıra sokmalıyım diye düşünürken eşim kucağında o bebekle dışarı çıktı ve çınar ağacına doğru yürüdü. Aramızda yaklaşık 15 metre mesafe vardı. Bebeğin üzerinde giysileri yoktu ve vücudu siyah, seyrek, ıslak tüylerle kaplıydı. Eşim çocuğu yere bıraktığı an çınar ağacındaki kuşlar çığlık çığlığa bağırarak havalandılar. Keçiler ve buzağlar çıldırmış gibi boynuz darbeleriyle birbirlerine saldırmaya başladılar. Onlar birbirlerini yaralayıp kanlar içerisinde bırakırken ilerideki köy istikametinden çığlıklar yükselmeye başladı. O sırada çocuk elleri ve ayakları üzerinde doğruldu. Dizleri normal bir insana göre ters bir şekilde geriye doğru bükülüyordu. Çocuk elleri ve ayakları üzerinde koşarak çınar ağacının altına gidip keçilerin ve buzağların az önce otladığı, şimdi ise birbirlerini parçaladıkları yeşilliklerde otlamaya başladı. Ben hayretler içerisinde olan biteni izlerken eşim döndü ve bana baktı. Yüzünde korkunç bir ifadeyle "İntebih" diye bağırdı ve ortadan kayboldu. Bir iki saniye sonra birden tam karşımda sarı gözleri gözlerimin önünde aniden orada çıktı. Ben korkumun etkisiyle geriye doğru sıçradım ve sırt üstü düşüp başımı sertçe yere çarptım.
Gözümü açtığımda ceviz ağacının altında sırt üstü yatıyordum. Ayağa kalktım. Kuru dalın az bir kısmı kesilmiş vaziyette duruyordu. Hava kararmak üzereydi. Yerden testereyi alıp eve doğru ilerledim. Kapıyı çaldığımda eşim açtı. Kucağında oğlum vardı. Oğlumu kucaklayıp oturma odasına geçtim. Endişeli gözlerle etrafa bakındım. Her şey normaldi. Birlikte akşam yemeği yedikten sonra eşim çok mutlu görünüyordu. Gülümseyerek sana çok güzel bir haberim var dedi. Nedir dedim. Hamileyim dedi. Gündüz yaşadığım o garip olaydan mıdır yoksa Karabaş'ın durmaksızın devam eden o uğursuz havlayışından mıdır bilmem. Beni o gece hiç uyku tutmadı. Yatakta huzursuzca dönüp dururken tüm bu olanların korkunç bir tesadüf olup olamayacağını düşünüyordum. Belki de tesadüf değildi. Bir görüş elektronların hafızaları olduğunu ve sürekli sıçrayıp durdukları atomlar arasında bilgi alışverişine sebep olduklarını savunur. Bu görüş telepatiyi, altıncı hissi ve uzun süre aynı ortamda bulunan insanların aynı anda aynı şeyleri düşünmesini, aynı anda iki farklı yerde olabilme özelliğine de sahip bu atom altı parçaların davranışlarına bağlar. Buna göre insanlar konuşmadan düşünceleri gibi korkularını da bazen istemsiz olarak birbiriyle paylaşabilir. Belki de durum sadece bundan ibaretti. Karabaş'ın acı çeker gibi uzun uzun havlayışları sinirimi geriyor ve sağlıklı düşünmeme engel oluyordu. 10 yıldır bu toprakların bekçiliğini yapan kangal melezi sadık dostumun daha önce böyle bir davranışına şahit olmamıştım. Bir ara onun kuduz olduğunu bile düşünmeme neden olmuştu bu davranışı. Her ihtimale karşı yarı otomatik av tüfeğimle dışarı çıktım. Gökyüzünde ay görünmüyordu. Sadece gece kuşlarının ürpertici çığlıkları ve Karabaş'ın gece boyunca havlamaktan kısılmış sesi o iç bunaltıcı zifiri karanlığı deliyordu. Karabaş'ın yanına gidip el fenerimi ona tuttuğumda kulaklarını batıdaki kayısı bahçesine dikmiş vaziyette dikkat kesilmişti. O yönden gelen ve benim duyamadığım frekansta bir takım seslerin onu oldukça huzursuz ettiği çok belliydi. O yön, yaban domuzlarının talan etmek için bahçemize giriş yaptığı istikametti. Bahçenin arkasındaki sık korulukta derede gündüz saklanıp gece ise tam o noktadan bahçeye giriş yaparlardı. Yine yaban domuzlarının geldiğini düşünerek tasmasındaki halkadan zincirlerinin çengelini çıkarır çıkarmaz Karabaş adeta şimşek gibi bir hızla kayısı bahçesine doğru koşmaya başladı. Koşarak karanlığın içinde kayboldu. Az sonra havlaması daha da hararetlendi ve sonra Karabaş'ın acı haykırışlarını duydum. Yanlışlıkla onu vurmamak için o yöne havaya doğru ateş ederek ilerlerken acı içinde inleyerek yanıma geldi. O etrafımda dolanarak yine o yöne doğru havlamaya devam ederken karanlığa doğru birkaç el daha ateş ettim ve sonra eve döndük.
Sabah devasa kavak ağaçlarının arasında kükreyen şiddetli rüzgarın çatımızın üzerine kopartarak fırlattığı küçük ağaç dallarının sesiyle uyandım. İnanılmaz derecede başım ağrıyordu. Kapının önüne çıktığımda daha ağır bir nesnenin çatıya düşüp yuvarlanma sesini duydum. Ve o nesne yukarıdan önüme düştüğünde onun kesik bir köpek başı olduğunu gördüm. Bedenini görebilmek için etrafa bakınırken evin önünde ve çevresinde başka köpek başlarının da olduğunu fark ettim. Topladığım 4 tane köpek başını eski bir çuvala koyup bahçenin içerisindeki dere kenarına attım. Bunu yapan şeyin ne olabileceğini düşünerek çevrede bedenlerini aradım fakat hiçbir şey bulamadım. Evin arkasına ilerlediğimde duvar kenarına uzanmış ve oldukça bitkin görünen Karabaş'ın göğsünde yaklaşık 20 santim uzunluğunda derin bir kesik yarasının olduğunu gördüm. Bu ya çok keskin bir alet yarasıydı ya da dün gece karanlıktaki o şey her neyse bu boyutta bir yaralanmaya sebep olacak kadar keskin pençelere sahipti. Karabaş diğer köpeklerin aksine başı hala gövdesinin üzerinde olduğu için şanslı olmalıydı. Çok geçmeden evin yanındaki yolda bir traktör sesi duydum. Gelen köy muhtarıydı. Bana dün gece garip şeyler görüp görmediğimi sormak için gelmiş. Muhtarın anlattığına göre dün gece bu bölgenin farklı yerlerinde de vahşi hayvan saldırıları gerçekleşmiş. Bize birkaç kilometre ötede başka bir köy sınırları içerisinde kalan bir yerde bir adam evinin önünde siyah tüylü, oldukça keskin dişleri ve pençeleri olan bir yaratık vurmuş. Adam ve kardeşi yerde cansız yatan yaratığı incelemek için yana gittikleri sırada aniden canlanıp kardeşlerinden birine saldırmış. Keskin pençeleriyle zavallı adamın karnını her kazışında bağırsakları bedeninin dışına daha çok saçılıyormuş. Diğer kardeş av tüfeğiyle birkaç el ateş ettikten sonra yaratık kaçarak karanlıkta kaybolmuş. Olaya şahit olanlar bu hayvanı daha önce görmedikleri bir tür olduğu konusunda hemfikirmiş. Akşam saat 22 sılarında dışarı çıktığımda üzüm bağı tarafında bir takım sesler duydum. İçerisinde matkap ucunu andıran yaban domuzları için tasarlanmış bir mermi çekirdeği bulunan fişekleri tüfeğe doldurup sürünerek sessizce sesin geldiği yöne doğru ilerlemeye başladım. Oraya yaklaştığımda görmediğim bir şey ay ışığının aydınlattığı gri renkli bağ bitkilerini sağa sola savuruyordu. Ne kadar tehlikeli olduğunu bilmeme rağmen içimdeki merak duygusunu yenemiyordum. Birden ses kesildi ve birkaç dakika boyunca ne bir ses duydum ne de bir hareketlilik gördüm. Ama o şeyin az ileride karşımda olduğundan emin olduğum için beklemeye devam ettim. Sonra arkamdan birden ortaya çıkan ve yavaş yavaş bana doğru yaklaşan bir ses duydum. Yaklaşan şeyin beni fark etmemesi için hareket etmeden bir bağ bitkisi altında durdum.
Siyah bir şey yavaşça yanımdan geçip az ileride karşımda durdu. Bir insan boyutunda olan bu şeyin bedeni maymun bedenini, başı ise kurt başını andırıyordu. Havayı koklayarak alev gibi parlayan gözleriyle etrafa bakınıyordu. Muhtemelen kokumu fark etmişti fakat beni hala göremiyordu. Artık beni bulması an meselesi olduğu için yavaşça tüfeğin namlusunu ona doğrulttum. Altında saklandığım bağ bitkisine yaklaşık 1 metre mesafe kala yaklaşmıştı. Ağzından yapışkan salyalar akan keskin dişlerinin göründüğü ağzından hırıltılı sesler ve böğürtüler çıkartıyordu. Tam o iğrenç başını bana doğru uzattığı an tetiği çektim. Tüfek ateş alır almaz yaratık geriye doğru hamle yapıp birkaç metre ötedeki yere düştü. Karşı istikametten 3 yaratık daha koşarak gelip kanlar içerisinde bağırarak yerde çırpınan yaratığı parçalamaya başladılar. Her biri bir parçasını sürükleyerek karanlığın içerisinde kayboldular. Ertesi gün öğlen saatlerinde köye gittiğimde bu tür saldırılarla birlikte kayıp olaylarının da yaşanmaya başladığını öğrendim. Toplamda 37 kişiden haber alınamıyormuş. Köy meydanından geçerken dehşete kapılmıştım. Köylüler öldürdükleri bu yaratıkların başlarını tekrar canlanmaları tehlikesine karşı keserek gövdelerinden ayırmıştı. Kimileri bu başları köy meydanında sergiliyordu, kimileri de bir marifet göstergesi olarak bu yaratıklara ait başsız bedenleri traktörlere bağlayıp köyün yollarında sürüklüyorlardı. Herkes bu yaratıkları köye gelmek için yola çıkan habercilere göstermek için sabırsızlanıyordu. Söylenenlere göre tüm köy halkı gibi soruşturmaları yürütmeleri ve tedbir almaları için görevlendirilen güvenlik güçleri de şiddetli baş ağrılarından yakınıyormuş. Dedemleri ziyaret ettikten sonra eve geri döndüm. Akşam tekrar geleceklerini tahmin ettiğim bu yaratıklara karşı tedbir amaçlı olarak dereden bahçemize çıkan ve sadece yaban domuzlarının kullandığı patikayla birleşen bahçe çitlerindeki bir oyu sağlamlaştırmaya çalışırken dere içerisindeki çalıların arasından göremediğim bir şeyin bana doğru hızla yaklaştığını fark ettim. Hemen yan tarafımdaki ağaç gövdesine dayamış olduğum tüfeği alıp kıpırdayan çalılara nişan aldım. Parmağım tetiğin üzerinde beklerken çalıların arasından köyün hocası Ahmet çıktı. Dehşeti yaşamışçasına korkmuş, yüz ifadesine, çamurlu ve yırtık kıyafetlerine bakarak onun yaratıklardan kaçtığını düşündüm. Ve ne oldu, yaratıklar nerede diye sordum. Ahmet yaratık değil dedi. O zaman neyden kaçıyorsun diye sordum. Ahmet onlar yaratık değil diye yanıt verdi. Onu yakasından tutup silkeleyerek ne diyorsun doğru düzgün anlatsana dedim. Ahmet bitkin bir halde yere oturup sırtını altında durduğumuz kayısı ağacının gövdesine yasladı ve anlatmaya başladı. Anlattığına göre güvenlik güçleri öğlenden sonra çalışmalarını köyün dışarısındaki derenin vadi yamacında bulunan ve ne kadar derine indiğini kimsenin bilmediği küçük mağaralar üzerinde yoğunlaştırmışlardı.
Köylüler o bölgeden silah sesleri duymuş. Oraya vardıklarında vadi kenarında bu kişilere ait cansız bedenlerle karşılaşmışlar. Bu olayın hemen ardından 12 kişilik bir tim ve yeni soruşturma ekipleri daha önceden yola çıkan habercilerle birlikte köye giriş yaptıkları esnada gördükleri şey karşısında dehşete düşmüşler. Köy meydanına dizilmiş olan, daha önceki ekipler tarafından aranan kayıp köylülere ait kesik başları ve traktörlerin arkasına bağlanıp yerde sürüklenen başsız insan cesetlerini görünce kimileri çığlık atmış, kimileri ise kusarak baygınlık geçirmiş. Olup bitene anlam veremeyen köylülerin büyük bir kısmını gözaltına almışlar. Ahmet de kaçarak saklanacak bir yer bulmak için buraya kadar gelmiş. Bunları duyunca hemen telefonumu çıkartıp bahçe içerisinde sinyalin iyi olduğu bir yer bulup internete girdim. Arama motoruna bizim köyün ismini yazınca çıkan yeni yayınlanmış haberlerde kayıp olaylarının ve yaratık söylentilerinin olduğu köye gelen araştırma ekiplerinin de aynı köy halkı gibi yaratık halüsinasyonları görerek birbirlerini korkunç şekillerde katlettikleri yazıyordu. Çevre köylerde ve ilçelerde yaşanan bu tür sanrılar görerek cinnet geçirme olayı haberlerini de görünce aklıma yıllar önce tohum satıcısının dedeme gün gelecek insanlar birbirini yiyecek diye bahsettiği ahir zaman geldi. Sonra ceviz ağacından düştükten sonra gördüğüm birbirlerini parçalayan keçiler ve buzağları da hatırlayınca tüm bu kötülüğün üç gövdeli o lanetli ceviz ağacından kaynaklandığını ve bir şok dalgası gibi merkezinde çevresinde yayıldığını düşünmeye başladım. O an aklıma bir gün önce evin etrafında topladığım kesik köpek başlarının içerisine koyduğum çuval geldi. Eğer durum böyleyse o çuvalın içerisindekiler neydi? Peki ya dün gece ateş ettiğim o şeyler nelerdi? Canavarca şeyler yapmış olabileceğimin yarattığı suçluluk duygusu göğüs boşluğumu doldurdukça doldurdu ve sanki karanlık bir denizin ortasında ezilircesine nefes almakta zorlandım. Var gücümle koşarak dere kenarına atmış olduğum çuvalı aramaya başladım. Bir çalının yanında duran, alt kısmından kanlar süzülmüş olan çuvalın düğümünü titreyen ellerimle güçlükle açtığımda tam da korktuğum gibi kesik insan başlarıyla karşılaştım. O anda Ahmet bana ileride ne yapıyorsun, o ne diye seslendi. Ben de hiçbir şey diyerek çuvalın ağzını tekrar bağlayarak olduğu yerde bıraktım. Akşama doğru Ahmet'le birlikte tedbir amaçlı evin pencerelerini tahtalar çakarak kapatmaya çalışırken köyden gelen silah seslerini duyduğumda köye yeni gelen güvenlik güçlerinin ve habercilerinin de diğerleriyle aynı akıbeti yaşadığından hiçbir şüphem yoktu. Olan bitenden haberi olmayan eşim kuyudan akan suyun kırmızı renkte olduğunu söyleyince gövdesinden kırmızı sıvı süzülen ceviz ağacıyla bir bağlantısı olduğunu düşündüm. Tohum satıcısının bahçeye geldiğinde sanki daha önceden biliyormuş gibi direkt olarak kuyunun yanına gitmesini de hatırlayınca şüphelerim iyice artmıştı. Kuyunun içerisindeki suyu boşaltmak için su motorunu çalıştırdım.
Ve yaklaşık 5 saat boyunca dışarıdan duyulan hırıltılara ve tıkırtılara kulaklarımı tıkayarak ışıklarını söndürüp kapısını kilitlediğimiz evden dışarı çıkmadık. Saat gece yarısına yaklaşırken Ahmet'le birlikte dışarı çıktığımızda kuyudaki su iyice azalmıştı. Eşime dışarıda ne olursa olsun kapıyı asla açmamasını, Ahmet'e de tüfeği verip evin çevresine hiçbir şeyi yaklaştırmamasını ve kuyunun başından ayrılmamasını söyledim. Bir halat atarak merdivenle önce su kuyusunun yanındaki 6 metrelik motor kuyusuna indim ve sonra motor kuyusuyla 12 metrelik su kuyusu arasında daha önceden açtığımız 3 metrelik tünelden geçip el fenerini su kuyusuna tuttuğumda suyun boşalmış olduğunu gördüm. Bir ucunu motor kuyusundaki demir merdivene bağladığımda halatla yavaşça su kuyusuna indim. Kuyu tabanında bulunan ve kuyunun daha fazla su toplaması için birbirinden farklı yönlerde kazılmış olan 5 metre uzunluğundaki 3 tüneli de kontrol ettim. Tünellerden birinin sonunda gördüğüm, arasından kırmızı sıvı süzülen ve kuyunun genelindekilere göre farklı taşlarla örülmüş duvarı kırmak için Ahmet'e seslenip kuyuya bir balyoz atmasını söyledim. Balyozla çok da zorlanmadan kırdığım duvarın arkasında üzerinden çamurlar süzülen ve yukarı doğru çıkan taş merdiven basamaklarını görünce şüphelerimde haklı olduğumu anladım. Yukarı çıktığım merdivenlerin sonunda duvarında kurtbaşı kabartmalarının olduğu ve tavanından ağaç köklerinin sarktığı bu büyük odaya ulaştım. Odanın sonuna doğru ilerlediğimde musalla taşına benzer bir yapı üzerinde yatan, tavandan sarkan ağaç köklerini sarıp sarmaladığı genç ve çıplak bir kadın cesedi gördüm. Üzerinden kırmızı sıvı süzülen ağaç köklerinin sanki yeni ölmüş gibi görünen bu kadının derisini delip bir damar yapısı gibi teninin altına yayıldığını görünce bu köklerin ceviz ağacına ait olduğuna dair hiçbir şüphem kalmamıştı. Bu kadın cesedi muhtemelen pagan kültürüne ait bir kurban töreninde şeytana sunulmuş bir kişiye aitti ve ceviz ağacı üzerinde görünen kadın hayaleti de bu kadındı. Dedeme ve bana dikkat et diyerek dikkatimizi kuyuya çekmeye çalışıyordu ve ruhunun huzura ermesi için bizden laneti sona erdirmemizi istiyordu. Bir yardım çağrısı ya da bir işaret fişeği olarak kullandığı kırmızı sıvı da amacına ulaşmış ve dikkatimi çekerek onu bulmamı sağlamıştı. Büyük bir ihtimalle kötülüğün kaynağı olan ceviz ağacı cehennemle dünya arasında bir geçit sağlıyordu ve bu ağaç kurban edilen bu kadının ölü bedeninden besleniyordu. Bu durumda da eğer kadının derisine giren kılcal kökleri kesersem ağaç beslenemeyip kuruyacak ve tüm bu kötülüğe son verecektim. Cebimden çıkardığım bıçağımla kökleri kesmeye başladım. Kesilen köklerden akan kırmızı sıvı ceset üzerine akıp onu tamamen kırmızıya boyuyordu. Son kökü de kestikten sonra birden kadının derin bir soluk aldığını duydum ve dehşete kapıldım. Nefes almaya başlayan kadının yavaşça gözlerini açıp yattığı sunağın üzerinde doğrulduğunu görünce korkudan olduğum yere yığılıp kaldım.
Genç bir görünüme sahip olan bu kadın, yaşlı bir kadına ait gibi bir ses tonuyla beni binlerce yıllık esaretimden kurtardığın için cehennemde ödüllendirileceksin. Artık yeni hayatımda senin soyundan bir bedende yaşayacağım ve dünyaya kötülük hakim olacak. Yakında doğacak olan bedenime iyi bak, ona dikkat et dedi ve vücudu bir kül gibi dağılıp havaya karıştı. Yukarı çıktığımda Ahmet aşağıda neler olduğunu sorunca ona yapabileceğim en büyük hatayı yaptığımı söyledim. Ben umutsuzca ilerideki köyden yükselen alevlerin aydınlattığı gökyüzünü izlerken Ahmet ne oldu dedi. Ben de kötülük serbest kaldı.